<laughs> Ben ve mükemmel taktiklerim. Konsantre bir ürün olduğu için köpürtmem gerekiyor. Yoksa çok fazla ürünü yüzüme uygulamak zorunda kalıyorum. Bu da ister istemez çok ağır geliyor. Ben de önce köpürtüyorum. Sonra böyle yumuşak hareketlerle cildime sürüyorum. Ama siz böyle yapmak zorunda değilsiniz. Tabii ki de değilsiniz. Bu hayatta hiçbir şeyin zorunda değiliz. Bir günde iki yayın. Ben öyleyim ya. Bana bir geldi mi peri tam geliyor. Sonra gitmiyor. Şimdi mesela yarın da story atacağım. <laughs> Yarın da story perim gelecek. Yani inşallah. Hı. Editlerimizi beğendim. Yayını kapatır kapatmaz ilk yaptığım şey zaten genellikle bu oluyor. Editlere bakmak. Yayın perisi hep geldiği zaman sıkıcı olabilir. Kaşlarım iyi ki beyaz değil ya. Kaşlarım gerçi sarı olduğu zamanlar beyaza yakındı. Ya bu ara sarışın olma perilerim var. Bakın çok zor duruyorum. Yani umarım bu hataya düşmem. Yaza kadar saçımı hiç ellememek istiyorum. Hayır. Sarı yapmak çok yakıyor. Yemin ederim çok yakıyor kafamı. Devam ediyorum köpürtmeye. Köpürt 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 köpürt. Her yer köpük oldu Kürşat. Ay dün kükü gelecekti. Ay dün diyorum, bugün kükü gelecekti, gelmedi. Çekim vardı gerçi evde. Sarı şimdi ama ne, üf, bu şarkı da dilime takıldı gitmiyor. Çok yakışıyor sarı yap.